Kafasını... Aa, Pomni! Aa, Pomni burada! Lan, lan oğlum sen ne yapıyorsun? Aa, Pomni! Bakın geldi, bakın bakın bakın. Görüyor musunuz? Aa, gitti gitti. Hatırlıyorsanız ki Pomni drone kameralarıyla yakalamıştık. Bugün de gece üçte güvenlik kameralarıyla Pomni'yi yakalamaya çalışacağız. Bakalım bizim evimizin içindeki güvenlik kameralarına yakalanacak mı? Video sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Pomni hakkında daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız hemen aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videoyu da beğenmediyseniz hemen aşağı taraftan videomuza bir like atın. Yorumlar her Pomni yaz, Pomni yazanlara biliyorsunuz ki kalp atıyorum. Hadi o zaman Pomni'yi gece üçte güvenlik kameralarıyla yakalamaya çalışalım. Evet arkadaşlar, bakın güvenlik kameralarını başlattım. Burada gördüğünüz gibi evimin içine sokmuş olduğum güvenlik kameralarıyla Pomni'yi izleyeceğim. Bakalım Pomni gelecek mi? Şu an görmüş olduğunuz gibi güvenlik kameralarını başlattım. Hepsini teker teker bakacağız. Evet arkadaşlar, ilk güvenlik kameramız bu. Gördüğünüz gibi eğer Pomni gelirse biz onu burada göreceğiz arkadaşlar. Ama şu an gördüğünüz gibi Pomni yok. Pomni'nin biraz gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu bizim birinci kameramız. Şimdi ikinci kameramıza geçiyoruz. Evet, bu da bizim ikinci kameramız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tam benim evimin kapısının önüne bakıyor arkadaşlar. O kapı açılırsa anlayın ki Pomni evin içine girmiştir arkadaşlar. Bu arada Pomni kameralara nasıl çıkıyor biliyor musunuz? Anında böyle çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir anda böyle kafasını kameraya sokuyor. O yüzden video sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin. Pomni'yi her an görebiliriz arkadaşlar. Şimdi üçüncü güvenlik kamerasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu da üçüncü güvenlik kameramız. Gördüğünüz gibi benim kapımın önünü çekiyor arkadaşlar. Burası benim kapımın önü. Evet, kapımın önünden biliyorsunuz ki arkadaşlar böyle Pomni gelirse onu yakalamak için kapımın önüne bile güvenlik kamerası koydum. Bu anda şu an görmüş olduğunuz üçüncü güvenlik kamerası arkadaşlar. Evet, şöyle biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Pomni her an gelebilir. Kafasını... Aa, Pomni! Aa, Pomni burada! Lan, lan oğlum sen ne yapıyorsun burada? Aa, gördünüz mü? Aa, bir dakika, gördünüz mü arkadaşlar? Kafasını bir anda çıkardı. Gördüm Pomni'yi. Gördünüz mü? Arkadaşlar bir anda kameraya geldi. Bir anda şöyle kameraya çıktı. Gördünüz mü? Oh, arkadaşlar hemen dördüncü güvenlik kamerasına geçiyorum. Pomni'yi yakaladık, bakın bir anda geldi ve gitti, şu anda yok oldu. Bir anda kafasını böyle çıkarttı arkadaşlar. İnanamıyorum. Gerçekten geldi. Arkadaşlar hemen dördüncü güvenlik kameramıza geçiyorum. Evet arkadaşlar, burası da gördüğünüz gibi binanın içi. Acaba Pomni şu an nereye kaçtı? Burada bir yerde ama nereye kaçtığını çok merak ediyorum arkadaşlar. Şu an burası gördüğünüz gibi binanın içi. Bakın orada merdiven var. Acaba merdivenle yukarı kata mı çıktı arkadaşlar? Bilmiyorum ama bakın şurada da asansör var. Asansörle de aşağıda inmiş olabilir. Eğer indiyse hemen kameramı alıp ben de aşağı inerim arkadaşlar. Ama biraz bekleyeceğim. Her an yine çıkabilir Pomni. Güvenlik kameralarını fark etmiş bence arkadaşlar. Fark etmiş ki kameralara şöyle bakıyor. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Her an... Aa, Pomni! Bakın geldi, bakın bakın bakın. Görüyor musunuz? Aa, gitti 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 gitti. Arkadaşlar gitti. Gördünüz mü? Geldi ve gitti bir anda.
Bu güvenlik kamerasını da fark etti. Aman Allah'ım. Bütün güvenlik kameralarımı fark etti sanırım şu anda. Arkadaşlar şimdi diğer güvenlik kamerasına geçeceğim. Çok heyecanlandım şu anda. Diğer güvenlik kamerasına geçiyorum. Evet arkadaşlar bakın burası da evin içi. Gördüğünüz gibi üç tane oda var orada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ortadaki odada ben kalıyorum. Ortadaki oda şu an video çekmiş olduğum oda arkadaşlar. Evet bekleyeceğim. Pomni'nin gelmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Şu an üç tane kapı var bakalım. Hangi kapı açılırsa anlayın ki Pomni o odaya girmiştir arkadaşlar. Bekleyeceğim. Bakalım buraya gelmiş mi arkadaşlar? Şöyle biraz sessiz konuşayım. Her an buradaki kapıyı da açabilir. Her an buradan da gelebilir arkadaşlar. Evet şöyle bekliyorum biraz. Pomni neredesin? Arkadaşlar sesimi duyarsa var ya bu odaya girer. Neyse buradaki güvenlik kamerasına yakalanmadı. Diğer güvenlik kamerasına geçiyoruz arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar burası da gördüğünüz gibi benim salonum. Yani benim oturup televizyon izlediğim oda. Evet Pomni'yi görürsem burada göreceğim arkadaşlar. Bakın orada koltuklarım var. Orada televizyonum var arkadaşlar. Burası benim evimin içi zaten. Bakalım Pomni gelecek mi? Şöyle biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Her an gelebilir. Her an bu odanın içine de girebilir. Hadi bakalım Pomni ha, henüz daha güvenlik kameralarına yakalanmadı. Şöyle biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Eğer bu kapı açılırsa anlayın ki Pomni odanın içine girmiştir. Şu an kapı açılmadı arkadaşlar. Bekliyoruz ama biz bekleyeceğim. Arkadaşlar şu anda hiçbir hareketlilik yok. Şöyle biraz daha bekleyelim. Hatta beklerken diğer güvenlik kamerasına geçelim. Gelin diğer güvenlik kamerasına geçelim arkadaşlar. Evet diğer güvenlik kamerasına geçtim. Bakın arkadaşlar burada da yok. Pomni sanırım nereye kaybolduğunu bilmiyorum ama şu an bir, bir yerlere gitti. Ama henüz onu daha yakalayamadık arkadaşlar. Bence diğer güvenlik kamerasına geçersek yakalayacağız gibime geliyor. Hadi o zaman diğer güvenlik kamerasına geçelim. <gasps> Arkadaşlar Pomni burada. Şuna bakın. Ha, görüyor musunuz? Aa, Pomni. Pomni. Arkadaşlar Pomni bakın kayboldu kayboldu kayboldu, gördünüz mü? Gelip de bir anda kayboldu Pomni. Gördüm, yakaladım onu işte, yakaladım. Güvenlik kameralarını durdurdum. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? İçeri gidip bakacağım. Evet arkadaşlar şimdi gidip içeri bakacağım. Pomni burada mı, bir yerde mi? Bakın güvenlik kameraları tam buradaydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güvenlik kameralarını buraya koymuştum. Aa bu kapı da açılmış. Bakın Pomni içeri girmiş. Yoksa burada mısın Pomni? Burada da yok arkadaşlar. Acaba acaba şu odada mı ya? Şu odada olabilir bence. Biraz şu odaya doğru gidelim arkadaşlar. Hazır mısınız? Açıyorum. üç, iki, bir. Ah, Pomni burada mısın? Arkadaşlar burada da yok. Evet Pomni burada da yok. Neyse şu kapıyı kapatayım ben. Evet yoksa yoksa arkamda mı arkadaşlar? Yoksa arkamda mı? Ah, arkamda da yok. Arkadaşlar nerede bu Pomni ya? Sanırım gitmiş. Evet sanırım kurtulduk ondan arkadaşlar. Evet sanırım gitmiş arkadaşlar. Pomni'den kurtulduk. Şimdi gelin Pomni'nin animasyonlarını izleyelim. Evet arkadaşlar Pomni animasyonlarımız başladı. Gördüğünüz gibi Pomni'nin arkadaşı Jax de orada arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi palyaçonun kapı zilini çalıyorlar arkadaşlar. Ama bakın zile basıyorlar.
Palyaçoyu çağırmaya çalışıyorlar arkadaşlar şu anda.
I've got a key to his room.
Bakın bu Pomni'nin arkadaşı Jax arkadaşlar. Aha! Oo! Buradan bir canavar çıktı arkadaşlar. Lan zile basma artık. Niye zile basıyorsun? Hayır, canavar şimdi sizi yiyecek. Zile çok bastıkları için arkadaşlar. Aha! Bakın Pomni ve arkadaşları kaçıyor şu anda. Pomni kaçtı arkadaşlar. Bu canavara baksanıza ya. Arkadaşlar zile durmadan bastılar. O yüzden canavar da şimdi bunları yakalayacak arkadaşlar. Bakın bu da aa, Pomni anahtarı. Pomni anahtarıyla Pomni'nin odasına girdiler. Bakın. Pomni, aa, Pomni orada uyuyor arkadaşlar. Böyle Pomni kafasını koymuş uyuyor gördüğünüz gibi. Şimdi bir uyanacak, karşısında canavar. Bakın nasıl kaçıyor hemen arkadaşlar. Pomni uyandı ve karşısında kocaman bir canavar var. Ve canavardan hemen hepsi kaçıyor bakın. Hepsi Pomni, bak hepsi Jax'in yüzünden arkadaşlar. Jax gitti kapıyı açtı ve Pomni gitti canavara yem etti arkadaşlar. Hepsi Jax'in yüzünden. Bakın bütün anahtarları atıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Jax bütün anahtarların hepsini attı. Aa, Pomni'nin ağzına bir anahtar bıraktı arkadaşlar. Lan. Aa, Pomni şişko oldu. Arkadaşlar Pomni şişko oldu gördüğünüz gibi. Bakın şişko oldu ve canavardan kaçamadı arkadaşlar. Şişko olunca ağır oluyorsunuz ve koşamıyorsunuz ya. Hepsi bu Jax'in yüzünden ya. Bu Jax var ya arkadaşlar, hep trollüyor bakın. Bakın çocuğun ağzına da bir şey koydu. Bakın şimdi çocuğu da şişko yapacak. Bakın çocuk da şişko oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Jax ikisini de şişko yaptı. Aha arkadaşlar Jax'i gördüğünüz gibi ayağından bağlamışlar. Evet orada bir sürü gördüğünüz gibi anahtar. Aa, bu nasıl bir eşya anahtar arkadaşlar? Bakın bu anahtarı ağzınıza koyup yerseniz arkadaşlar şişko oluyormuşsunuz. Evet. Bakın şimdi anahtarı ne yapıyorlar? Aa, anahtarı çikolataya dönüştürdüler. Çikolatalı anahtar oldu bakın. Çikolatalı anahtar yaptılar arkadaşlar. Çikolatalı anahtar, vay be. Bakın üstünde paketlemesi de oldu arkadaşlar. Jax'in çikolataları yazıyor. Bakın üstünde Jax'in çikolataları yazıyor. Evet bunlar Jax'in çikolataları arkadaşlar.
Jack's Balloon Key Cookie.
Evet bakın şimdi Pomni Jax'in çikolatalarından yedi. Nom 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 nom. Aa. Oo bir dakika. Bu ne ya, şişko oluyor. Arkadaşlar Jax'in çikolata, Jax'in anahtarlı çikolatasını yerseniz siz de şişko oluyormuşsunuz. Bakın. Şimdi ona yedirecek. Bakın şimdi buna yedirecek. Bakın Jax'in çikolatalarını attı arkadaşlar. Şimdi o da Jax'in çikolatalarından yiyecek. O da bir anda şişko olacak böyle arkadaşlar. Kim kime yedirse şişko oluyor bakın. Bakın o da şişko olacak şimdi.
It's so delicious.
Bakın şişko oldu, göbeği çıktı. <laughs> O bir sürü yiyor. Lan kocaman şişko olacaksın. Niye hepsini yedin?
But don't eat too much.
Arkadaşlar çok şişko oldu. Bakın çok şişman oldu. Top gibi oldu aynı. Şuna bakın ya. <laughs> Top gibi oldu aynı. <laughs> Top gibi oldu. Böyle kocaman bir şey oldu baksanıza. Bakın patladı bir de şimdi.
Jack's Balloon Key Cookie.
Sakın bu çikolatalardan yemeyin arkadaşlar.
Enjoy yourself.
Çünkü bu çikolataları yerseniz şişko oluyormuşsunuz. Aha canavar geldi arkadaşlar. Evet o canavar geldi. Bakın canavarı görüyor musunuz? Ah yedi. Hayır.
Digital Circus Children.
Kuşu yedi. Evet arkadaşlar animasyonumuz burada bitti. Gördüğünüz gibi Pomni'nin eğlenceli animasyonlarını izledik. Bir sonraki videomda Pomni'ye neler yapalım arkadaşlar yorumlara yazın. Ve bu video serisini kaçırmamak için, daha fazla Pomni video, videosu atmam için videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu anda elinizle videoyu durdurun. Parmağınızda şu kırmızı abone ol butonuna basın ve parmağınızda bir like işareti var. Ona da basın arkadaşlar. Ve şu anda etrafımdaki çıkmış olan yeni videoların hepsini izleyin. Bakın burada yeni videolar var. Buradaki yeni videolara tıklayın arkadaşlar ve buradaki yeni videoları hemen izleyin. Hadi tıklayın, bekliyorum sizi. Tıklayın hadi. Görüşmek üzere, bay bay.